Eleyici soru. Gerçekten eledi. Bu kadar eleyeceğini beklemiyordum. YouTube toplulukta ankete bakalım. Anket kan ağlıyor. Cidden eledi arkadaşlar. Büyük bir hata yaptınız. Bu sorunun benzeri 2017 yılında geldi. Kimse gelmez demesin. AYT sınavında zamanınız var. Bunu ÖSYM de biliyor. Bu tarz bir soru bekliyorum. Bütün detaylarıyla çözeceğim. Bekleyin. Arkadaşlar çıkmış soruları tek tek analiz ettim. ÖSYM integralde değişken değiştirme dönüşüme çok önem veriyor. Bakın bunu 2017 yılında sadece bir soru olarak sormuş. Daha sonraki yıllarda ise soru içinde bunu kullandırtırmış. Çok önemli kazanım. Bu kazanımı anlamamız lazım. Bu kazanımdan bir soru karşımıza gelebilir. Eleyici bir kazanım. Şimdi arkadaşlar burada bu kazanım sorusunu yapabilmek için bir kere türev bilginizin iyi olması gerekiyor. İkincisi integral bilginizin iyi olması gerekiyor. Üçüncüsü çarpanlara ayırma bilginizin iyi olması gerekiyor. İşte o yüzden bu kazanım gelebilir diyorum. Burada yapmanız gereken ilk hamle, bakın soruyu okuyoruz. Bana bir integral veriyor. Bu dönüşüm yapılırsa aşağıdakilerden hangisi elde edilebilir diyor. Şimdi arkadaşlar ben bu sorunun burasını, burasını ve burasını komple u'ya endeksleyeceğim. Bakın bunu yaparken ilk önce gelin şuraya yazın. U eşittir x kare artı 2ax olarak yazın. Sonra arkadaşlar bakın şu aşağıyı götürüyorum. Şöyle bir alan açtım kendime. Şimdi burada benim dx'i elde edebilmem için bir kere bunun türevini alıyorum. Ne oldu? Du. Ama ben türevini alırken neye göre türevini aldım? Bakın burayı bir kez daha söylüyorum. Önce u'ya göre türev alıyorum. 1. U'ya göre türev aldığımı anlatmak için de buraya ne koyuyorum arkadaşlar? Du. Neden du dediğimi anladınız değil mi? 1 çarpı du da du oldu. X'e göre türev alıyorum. Bu tür ifadelerin yani köklü ifadelerin türevi nasıl alınır? Önce içinin türevi alınır. 2x artı 2a oluyor. Sonra buraya kökün derecesi olan şu 2'yi yazarsınız. Kökü çekersiniz. İçerisini de aynen yazarsınız. Kareköklü ifadelerin türevini almanın kısa yoluydu. Neye göre türev aldın? X'e göre. O zaman buraya dx yazıyorsun. Sonra arkadaşlar bakın ben burada bir sadeleştirme görüyorum. 2 parantezini alıyorum. X artı a bölü 2 parantezini alıyorum. X kare artı ax. Bakın ikiler birbirini götürdü. Burada dx'im de var. O zaman ben ne buldum arkadaşlar? Du eşittir x artı a çarpı bölü x kare artı 2ax. Şu 2'yi unutmayalım. Çarpı dx oldu. Şimdi değerli arkadaşlar, Burada bakın dx'i bulmam lazım. Ben hala dx'i bulamadım. Ama dx'in olduğu bir olay buldum. Bunu da nasıl yaptım? Türev alarak yaptım. Şimdi ben burada dx'i bulabilmek için içler dışlar yapıyorum. Buradan da ne oluyor? Du çarpı bunu öbür tarafa attığım zaman x kare artı 2ax bölü, bunu da bölü olarak geçiyor o zaman x artı a eşittir dx. Bakın ben ne yaptım arkadaşlar? Dx'i çektim. Dx şu. Şimdi ben montaja başlayacağım ama benim hala dx'im x'e bağlı bir şeyler içeriyor. Bak şurası, burası. Bunlar can sıkıcı. Du x kare artı 2x'e ben ne demiştim? U demiştim. Şuna o zaman ben ne diyeceğim arkadaşlar? U diyeceğim. U. Bölü x artı a var. Şimdi benim x artı a'yı çekmem lazım. Onu da buradan çekerim. Buranın karesini alırım. U kare. Buranın karesini alırım. X kare artı 2ax. Arkadaşlar bakın x'i çekmek burada kolay değil. Belki birçok arkadaşım burada takıldı. Ya ben burada x'i nasıl çekeceğim dediniz. Eğer x kare x azalan dereceler varsa burada tam kare, küp gibi açılımlar yapmanız lazım. O yüzden sağ tarafa ben bir a kare eklersem burası x artı a'nın parantez karesi. O zaman buraya da ben bir a kare ekliyorum. Bence en eleyici yeri burasıydı. O zaman buradan a kare artı u kare eşittir x artı a'nın parantez karesi geliyor. Ben buradan x artı a'yı bulamak için buraya kök geçiriyorum. Buraya da geçiriyorum. Arkadaşlar burası mutlak değer içinde x artı a olarak çıkıyor. Burası ne oldu? A kare artı u kare oldu. O zaman benim mutlak değer içinde x artı a dediğim ifadeyi mutlak değerden ben çıkararak yazarsam x artı a eşittir a kare artı u kare de olabilir. Ya da x artı a eşittir karekökün içinde a kare artı u kare önünde eksi de olabilir. Bana burada ne diyordu arkadaşlar? O yüzden elde edilebilir diyor. Tamam. Şimdi ben burada x artı a'yı ilk başta arkadaşlar şansımı şunda denemek istiyorum. Şu olarak aldım. Bunu da yazdım buraya. A kare artı u kare oldu. Evet, a kare artı u kare oldu. Şimdi ben neyi buldum? Ben dx'i buldum. Bakın montajıma çok dikkat edin. Çok dikkat edin, çok dikkat edin. Şunun yerine ben ne yazıyorum? U yazıyorum. Dx'in yerine ne yazıyorum? İşte şunu yazıyorum. U çarpı du bölü a kare artı u kare yazdım. Bakın her artık x'li bir ifade yok. İşim bitti. Ama şimdi benim makaslarım var. Bu a, bakın en önemli yerine geldim. Sakın kopmayın. Bu a x'e göre yazıldı. Sen u'yu nasıl tanımladın?
X kare artı 2ax diye tanımladım değil mi? O a x'e göre yazılırsa o zaman x'e a koyuyorsun. A kare artı 2a kare. Buradan u'yu çekersen ne geliyor? Kökün içinde 3a kare eşittir u oluyor. A kare dışarı çıktı. A kök 3 eşittir u oldu. Bakın o zaman buraya ne yazıyorum? A kök 3 yazıyorum. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ben öğrenciyken burayı çok karıştırırdım. Bu x'e göre yazılmış. Bakın x'e göre yazılmış. O zaman değişkendeki x'in yerine a yazıyorsun. Şuraya x'i siliyorum, a yazıyorum. Şu geliyor. Oradan u'yu buldum. Bitti mi? Hayır. Şimdi arkadaşlar eksi 2a içinde yapacağım bunu. X'e ne yazacağım? Eksi 2a. Eksi 2a'nın karesini alın. 4a kare. Eksi 2a ile 2a çarpı eksi 4a kare. Buradan u ne geldi? U buradan 0 geldi. Tamam mı? Buradan u 0 geldi. O zaman arkadaşlar ben şuraya da ne yazabilirim? Şuraya da 0 yazabilirim. SS alın burayı. Evet. Şuraya da ben 0 yazabilirim. O zaman benim cevabım ne olacak arkadaşlar? Şöyle elit bir renkle yazayım. Eliti artık hak ettim değil mi? Hak ettik. Sınavda zamanınız var zaten. AYT'de zaman sorunu yok. O yüzden istediği şeyi sorar. U kare bölü karekökün içinde A artı A kare artı U kare çarpı DU. Böyle bir şey elde edelim. Şimdi B şıkkı en eleyici seçeneklerden birisiydi. Bakın B şıkkının burada karekökü. Arkadaşlar zaten bu soruda karekökten elemezsem nereden eleyeceğim? Değil mi? O yüzden bu soruyu yazarken özellikle B şıkkını oraya bilerek koydum. Şimdi bakın E şıkkına bakın arkadaşlar. E şıkkında neyi görüyorsunuz? 0 yukarı, A kök 3 aşağıya gelmiş. O yüzden burası neyle çarpılıyor? Eksiyle çarpılıyor. Bakın biliyorsunuz bunları yer değiştirirseniz şu içerideki ifade eksiyle çarpar. O yüzden cevabımız E şıkkı elde edilebilir olur. Eğer şıklarda bu olmasaydı o zaman buna bakacaktık arkadaşlar. Tamam mı? Ama şıklarda bu olduğu için soruda bize elde edilebilir dediği için bu oluyor. Burada bir de şuna dikkat etmemiz gerekiyordu. Mesela hani burada 3A kare A'yı pozitif olarak verdiği için buradan A kare dışarıya A diye çıkıyor. A kök 3 oluyor. Burası da yine bence önemli bir detaydı arkadaşlar. Burada A'nın pozitif bir reel sayı olduğuna dikkat etmek gerekiyor. Bütün yönüyle özetleyeceğim. Arkadaşlar bu soruyu lütfen yazarak bir daha düşünün. Bu tarz soru gelmez demeyin. Daha önce 2017 yılında sordu, daha sonra sordu. Emin olun bakın bir tek siz uyanık değilsiniz. O AYT sınavında size öyle bir zaman kalıyor ki <laughs> bunu ÖSYM'nin bilmemesi imkansız. Hı? Öyle bir zaman kalıyor ki size sınavda istediğini sorar. İstediğini sorar. Bence çok uzun değil. Ben burada anlattığım için size uzun geldi. Arkadaşlar AYT soru tahminleri oynatma listemi lütfen bitirin. Elimden geldiği kadar soruları kendim yazmaya çalışıyorum ama çok ciddi zamanım gidiyor. Ama nokta atışı oldu bence. Konuyu da özetledim.